Gençler selam. T Y T sınavının fizik sorularının çözümüne başlıyorum. İlk sorumuz bir öz kütle sorusu. L P G kaçağında sedyeyi yukarıda taşıyorlarsa L P G'nin öz kütlesi havanınkinden büyüktür. Doğalgaz kaçağında ise hastayı yere yakın taşıyorlarsa doğalgazın öz kütlesi havanınkinden küçük olmalı. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. Yeni sorumuz gençler bir ısı sıcaklık sorusu. Bir sıcaklık zaman grafiği verilmiş, yukarıda anlatılmış. İç enerji madde moleküllerinin sahip olduğu titreşim kinetik ve potansiyel enerjinin toplamıdır. Ve dolayısıyla bir madde grafikte görüldüğü gibi önce sıcaklığını artırmış, sonra sıcaklığı sabit kalmış. Bu nedenle sıfır T bir aralığında maddenin sıcaklığı arttığı için iç enerjisi artmıştır. Birinci yargı doğru. İkinci yargıya bakalım. T bir T iki aralığında iç enerji artmıştır diyor. Doğru. Sıcaklığı artmasa da potansiyel enerjisi artıyor. Çünkü ısı almaya devam ediyor. İkinci yargımız doğru. Üçüncü yargıda kinetik enerji artmıştır diyor. Yanlış. Sıcaklık değişmiyorsa kinetik enerji değişmez. Çünkü kinetik enerjinin bir ölçüsüdür gençler sıcaklık. O yüzden cevabımız Bursa. Çocuklar yeni sorumuz, üçüncü sorumuz bir iş güç enerji sorusu. Şekillere dikkat ettiğinizde iki kişi de F kuvvetiyle itmiş ve X kadar yol aldırmışlar. Yollar eşit diyor. Dolayısıyla kuvvetlerin yaptığı iş eşittir. Çünkü iş kuvvet çarpı yoldur. Birinci yargı doğru. Yapılan iş kinetik enerji değişimine eşit olduğu için cisimlerin kinetik enerjileri de eşittir son noktalarda. İkinci yargı doğru. Üçte M kütleli cismin sürati iki M kütleli cismin süratinden büyüktür diyor. Doğru. Çünkü aynı işi yaptık. Fakat bunun kütlesi daha küçük olduğu için sürati daha büyük olacak. Yani üç yargımızda çocuklar doğru. Evet. Bir sonraki soruda bir Coulomb kuvveti sorusu. Yani aynı cinslikli cisim serbest bırakılıyorlarmış. Bırakıldığı anda Coulomb kuvvetinin etkisiyle bunlar hızlanacaklar birbirinin ittikleri için. Yani hızları artar. K ya da L'nin fark etmez. Kuvvet aradaki uzaklık artacağı için gittikçe azalır. Dolayısıyla ivmeleri azalır. Yani bunlar azalan ivmeyle hızlanırlar gençler. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Beşinci sorumuz bir akışkan basıncı sorusu.
Ee, çocuklar, akışkanların hızının arttığı yerde basıncı düşer. Bu mantıkla bu soruyu çözeceğiz. İlk şekilde alttaki basınç üsttekinden daha az. Dolayısıyla aşağı doğru bastırılacak kanadımız. İkinci şekilde tam tersi yukarı doğru bastırılacak. Üçüncü şekilde iki tarafta birbirine eşit olduğu için kuvvet ikisinin arasında bir şey olacak. Yani şöyle açıklayalım. İkinci şekilde çocuklar en çok yukarı doğru itilir kanat. Dolayısıyla F iki en büyük. Birinci şekilde de, üçüncü şekilde pardon, kuvvet, net bir kuvvet yoktur yukarı doğru aşağı doğru ama e, birinci şekilde de aşağı doğru bir kuvvet itildiği için sıralama yapacak olursak Ceyhan doğru cevabımız olur. Yeni şeklimiz, yeni sorumuz bir elektrik sorusu çocuklar. Şu an baktığım zaman pile direkt paralel bağlı olan K, yani K diğer koldaki değişikliklerden etkilenmeyecek. Cevabımız Denizli Edirne'ye doğru kayar. Anahtar açıkken L ve M seri olarak devrede, birbirlerine seri. Anahtar kapandığı anda M devreden çıkar, yani M söner. L tek başına bu kolun potansiyeline sahip olur. Dolayısıyla L'nin potansiyeli de artar. Yani cevabımız değişmez, artar ve söner. Denizli. Yedinci sorumuz bir optik sorusu. Bir sarraf elindeki mücevherin saflığını bir optik alet kullanarak öğrenecek. Gençler, sarrafın elindeki optik aletin ince kenarlı mercek olduğunu bilmeliyiz. Çünkü ince kenarlı mercek görüntüleri büyütür. Dolayısıyla birinci yargı doğru. Sarrafın kullandığı optik alette mücevherin gerçek görüntüsü oluşmuştur. Gerçek görüntüler terstir. Ters görüntüler de gözle görülemez. Eğer görüyorsa çocuklar sanal görüntüdür bu. O yüzden ikinci yargı yanlış. Sarraf mücevhere optik alet yardımıyla daha yakından bakarsa görüntü küçülür. Evet, e, çukur aynada cisim aynaya yaklaştıkça görüntü de aynaya yaklaşır ve küçülür. Dolayısıyla bir ve üç doğru cevabımız olacak çocuklar.
Sekizinci soruda kimya disiplinleri ile ilgili bir soru verilmiş. Verilen paragrafta suç dosyasının D N A analizi ile çözülen bir dosya olarak kayda geçtiği açıklanmış. D N A analizi biyolojik bir olay olduğu için kimya disiplinlerinden biyokimya ile yararlanılmıştır. Diğerlerinden yararlanılamaz. Cevap yalnız iki. Dokuzuncu soruda tanecikler ile ilgili bilgiler verilmiş. Önce bu taneciklerin tabloda verilen değerlerini bulalım. X eksi yüklü taneciğinin atom numarası on yedi ise elektron sayısı on sekizdir. Kütle numarası otuz beş verilmiş. Bu durumda nötron sayısı on sekiz çıkar.
Y artı iki taneciğinin atom numarası yirmi olarak verilmiş. Elektron sayısı on sekizdir. Nötron sayısı yirmi olarak verilmiş. O halde kütle numarası kırktır. Z taneciğinin atom numarası on yedi, kütle numarası otuz yedi olarak verilmiş. Bu durumda nötron sayısı yirmi gelir. Nötr olduğu için elektron sayısı da on yedidir. Nötron sayısı en küçük olan X'tir demiş ki evet doğru. X eksi ve Z taneciklerinin kimyasal özellikleri aynıdır demiş, ancak kimyasal özelliğin aynı olması için hem proton hem elektronların aynı olması gerekir. Burada elektronları farklı olduğu için yanlış. Y artı iki taneciğinin kütle numarası kırktır demiş ki biz de öyle bulduk. üç doğru. Z taneciğinin nötron sayısı on sekiz ancak biz yirmi olarak bulduk. Yani yanlış. Bu durumda cevabımız C. onuncu soruda element ve bileşiklerin kimyasal türleri arasındaki etkileşim sınıfı sorulmuş. Burada cevabımız E, çünkü karbon grafit bir ametaldir. Yani metalik bağ içeremez. on birinci soruda X maddesine ait bazı bilgiler verilmiş. Ametal iyonu içerir, metal iyonu içerir. Katı halde elektrik akımı iletmez iken sıvı halde elektrik akımı iletir. Bu bilgilerden bu bileşiğin bir iyonik katı olduğunu anlıyoruz. O halde iyonik bileşikler oda koşullarında suda çözünür. Yani bir doğru. Tanecikler arasında elektrostatik çekim kuvveti bulunur. İki doğru. Elektron denizinde yer alan metal atomlarından oluşmaktadır. Bu ifade elektron denizinde yer alan metal atomu dediği için metalik katılardan bahsediyor. Ama biz burada iyonik katı olduğunu anladık. O yüzden cevabımız bir ve iki. Soru bir çözelti sorusu. yüzde yirmilik otuz gram sofra tuzu çözeltisine on gram sofra tuzu eklenip çözülüyor. Birinci işlem sonunda çözeltinin derişimi artar çünkü çözünen madde eklendi ve çözüldü. Birinci ve ikinci işlem sonunda çözülmüş sofra tuzu miktarını sormuş. Burada öncelikle yüzde formülümüzden çözünen ve çözelti miktarlarından suyu ve tuz miktarını bulalım. Burada yerine koyarsak yüzde yirmilik çözünen miktarını x deyip otuz gram çözelti dersek, buradan gerekli işlemleri de yaparsak altı gram tuz ve yirmi dört gram su olduğunu buluruz. Üzerine on gram sofra tuzu eklendiği için son durumda on altı gram tuz olduğu sonucuna ulaşırız. Yani ikinci bilgi doğru. İkinci işlem sonunda çözelti kütlece yüzde on altılık olur demiş. Tekrar aynı formülde yerine koyarsak son durumda çözülen kütlemiz on altı gram. Ancak çözelti kütlemiz otuz gram çözelti vardı. on gram tuz ekledik. altmış gram su ekledik. Toplamda yüz gram oldu. Çarpı yüz dediğimizde yüzde on altılık buluruz. Yani üç doğru. Birinci ve ikinci işlem sonunda çözeltideki toplam su miktarı yirmi dört gram su vardı. Başlangıçta artı altmış gram su eklediğimiz için seksen dört gram su oldu. Yani dördüncü bilgi yanlış. Yani cevabımız D seçeneği. on üçüncü soruda bir kimyasal hesaplama sorusu. Burada öncelikle tepkimede bir mol demir üç oksit, üç mol karbon monoksit gazı, iki mol demir katısı ve üç mol karbondioksit gazı oluştuğunu görüyoruz. Burada oluşan toplam kütleyi verdiği için biz de oluşan ürünlerin toplam kütlesine tepkimedeki katsayılara göre bakacağız. Burada iki mol demirin kütlesi yüz on iki gram, üç mol karbondioksitin kütlesi ise yüz otuz iki gram yapar. Yani toplamda iki yüz kırk dört gram ürün elde edilir. Ancak burada yirmi dört virgül dört gram ürün elde edildiği söylenmiş. Yani bu durumda sıfır virgül bir mol demir üç oksit, sıfır virgül üç mol karbon monoksit, sıfır virgül iki mol demir katısı ve sıfır virgül üç mol de karbondioksit gazı oluştu sonucuna varırız. Burada oluşan C O ikinin normal koşullarda hacmi sıfır virgül üç mol oluştuğu için bu da altı virgül yetmiş iki litre yapar. Yani birinci grafiğimiz doğru. Demir üç oksit bileşiğinin kütlesi sıfır virgül bir molü on altı gram yapacağı için on altı gramdan tamamen tükenmiş. Yani ikinci grafiğimiz doğru. Katı kütlesi ise on altı gramdan on bir nokta iki grama düşmüş diye söylenmiş. Başlangıçta demir üç oksit katısı on altı gramdı. Son durumda sıfır virgül iki mol demir kütlesi ise on bir nokta iki gram yapacağı için bu grafiğimiz de doğru. Yani cevap E seçeneği. on dördüncü soru bir asit baz sorusu. Burada üç farklı örnek. Hepsinde sıfır virgül iki mol kalsiyum hidroksit çözeltisi var. Bu örneklere ayrı ayrı asit çözeltileri eklenmiş ve pH değerleri sorulmuş. Burada öncelikle içerisindeki O H mol sayısına bakacağız ve bunun da sıfır virgül dört mol hidroksit iyonu olduğunu göreceğiz. Buradan sıfır virgül beş mol nitrik asitten sıfır virgül beş mol hidrojen iyonu geleceği için daha büyük olduğundan ortam asidik olur. Yani pH değeri yediden küçüktür. Buradan sıfır virgül dört mol hidrojen iyonu geleceği için O H iyonu sayısına eşit olur. Yani pH yedidir. Burada tuz ruhu çözeltisinden ise sıfır virgül üç mol hidrojen iyonu geleceği için O H iyonundan azdır. Yani ortam baziktir. pH yediden büyüktür. Bu durumda cevabımız C olur.
Evet, iyi günler gençler. Yine bir e, T Y T e, günü. E, şimdi on beşinci soru e, kalıtımla ilgili bir soru.
Şimdi burada e, C M T hastalığı var. Bu hastalık motor ve duyu sinirlerini etkileyerek el ve ayak kaslarını zayıflatıyor. Şimdi buna yol açan üç tip gen var. Bir tanesi otozomal dominant, yani otozomal bir özellik gibi, mesela R H pozitiflik gibi baskın bir e, genle e, meydana geliyor. C M T bir tipi. C M T dört tipi otozomal resesif, e, yani negatiflik gibi. E, C M T X de X kromozomda çekinik genle, yani hemofili renk körlüğü gibi X'e bağlı çekinik genle e, kalıtılıyor. Şimdi e, burada soy ağacında mavi renkle gösterilenler e, bu hastalığı fenotiplerinde gösteriyor. Yani fenotipinde e, gösteriyor bunu. E, şimdi gençler e, mavi renktekiler hasta dedik ya, bu hastalığı gösteriyor ama iki e, şekilde gösterebilir. Üçü de e, yok burada. O da şu. E, otozomal dominant. E, şimdi gençler şurası mesela bak Aslı ve Veli. İçi mavi değil. Dolayısıyla ne demektir o zaman? Eğer bu yani mavi olanı otozomal baskın olarak düşünecek olursak e, Aslı, Veli, Ayşe bunlar da yani içi e, açık renkli olanlar da yani renkli olmayanlar da e, ne şey çekinik olmuş olacak. Şimdi iki tane çekinik, yani bunlara negatif değil mesela. Negatif, negatif, bu pozitif olsun. İki negatiften pozitif olmaz. Yani iki resesiften baskın e, bir e, karakter e, durum meydana gelmez. Dolayısıyla C M T bir e, hastalığı yok. Yani burada ele alınan kalıtımda C M T bir hastalığı yok. Şimdi diğerleri e, gençler daha iyi anlamanız için ben e, hani hep derste verdiğimiz örnek gibi e, eğer otozomal e, çekinik negatif gibi düşüneceğiz. Şimdi mavi renkli olanlar negatif. İçi boş olanlar pozitif. E, dolayısıyla bu Cemil e, küçük r küçük r ise e, Ayşe büyük R'ymiş. Dolayısıyla çocuklarında hiç e, yok. Yani bu ne olabilir? Bu homozigot pozitiftir. Dolayısıyla çocukların hiçbiri e, yani üç tane çocuğu var. Bunların hiçbiri e, negatif değil, pozitif e, olabilir. Ama e, Cemil'in torunu e, Ali'de var. E, o zaman nedir bu? E, Aslı taşıyordur bunu, negatifliği. E, evlenecek kişi Veli de taşıyordur, pozitiftir ama o da negatifliği taşıyordur gibi. Dolayısıyla ne olmuş oluyor gençler? Ali de küçük r küçük r gibi e, bu hastalık görülüyor. E, tamam. E, peki şey olabilir. Yine bak burada aynı. Yine Sena ve Gönen e, bu işte bundan dolayı taşıyordur bu geni. Evlendiği kişi de taşıyorsa Onur da e, dış görünüşte, fenotipte görülür. Peki e, X'e bağlı e, çekinik olabilir mi? Yani hemofili gibi.
Şimdi gençler, Cemil e, hemofili ise e, biliyorsunuz X'te taşınıyor. X, Y, X'te taşınıyor, hemofilidir. Dolayısıyla bunun kızları Aslı ve Sena kesinlikle taşıyıcıdır. X'in birini babadan aldığı için taşıyıcıdır bunlar. Aslı taşıyıcı olduğu için e, Veli'ye bakmaksızın e, Ali'ye bunu aktarabilir. Yani taşıyıcı e, kadınların e, erkek çocuklarının yarısı e, hasta olur. Dolayısıyla bu buna da uygun. Evet, yani burada ele alınan kalıtım birinci veride olduğu gibi C M T X ya da C M T dört tipinde görülebilir. Evet, bunlar görülebilir. Yani ya C M T X veya dört tipi görülür. E, Ahmet'in bu hastalığa neden olan geni çekinik olarak taşıyor olabilir. Şimdi gençler bakın, biraz şey bir soru, yani ucu açık bir soru. Ahmet eğer burada ele alınan kalıtım e, otozomal çekinikse Ahmet e, bunu taşıyor olacaktır. Mesela kan grubu gibi düşündük ya, küçük R küçük R ise Ahmet e, hatta Aslı, Ahmet, Sena bunlar hep taşıyordur. Yani pozitiftir ama negatif diye taşıyordur. Dolayısıyla bu hastadır ama e, şey Ahmet de bu geni taşıyordur. E, çekinik olduğu için ancak e, homozigot durumda gösterecektir. Böyle olabilir. E, şimdi e, ama X'e bağlı baskın, pardon e, düzeltiyorum gençler. X'e bağlı çekinik e, gen hemofili gibi ise e, Cemil'den Ahmet'e geçmeyecektir. Yani Ahmet bu geni taşımıyor olacaktır o zaman. Çünkü taşırsa zaten hasta olur. Dolayısıyla e, bu yönüyle doğru değildir bu. Tamam mı? E, Can'ın çocuğunun e, bu hastalığı e, işte görülme olasılığı yoktur diyor. Bu kesin bir ibare değildir gençler. Mesela e, eğer bu otozomal çekinikse, yani pozitif negatiflik gibi düşündük. Dolayısıyla Merve e, çekinik e, olarak taşıyabilir bu. Can'a aktarabilir, Can kendi çocuğuna aktarabilir. Veya X'e bağlı e, Can'da şimdi yok. Ama Can e, bir renk körü ya hemofili veya bu hastalığı taşıyan biriyle evlendiği zaman veya taşıyıcı bir kadınla evlendiği zaman çocukları e, hasta olabilir. E, Candan geçer demiyor burada bakın. Can'ın çocuğunda bu hastalıktan görülme olasılığı yoktur diyor. Olabilir, evlenecek kadına bağlıdır. Çocuklarında olabilir. Bu yanlıştır. Dolayısıyla gençler e, yani normalde e, bir, birdir bu. Yalnız birdir ama e, ifadenin hangisi söylenebilir diyor. Şimdi bak bunu kesin yoktur diyemeyiz. Ama şu e, iki numaralı e, eğer otozomalsa e, söyleyebiliriz. E, işte X'e bağlıysa söyleyemeyiz. Dolayısıyla söylenebilir dediği için bunu da almak zorundayız. bir ve iki. Yani dolayısıyla ne olmuş oluyor gençler? E, cevabımız C oluyor. Evet gençler, on altıncı soru virüslerle ilgili. Çok uzun, e, ben burada hepsini okumayayım. E, virüsler biliyorsunuz zorunlu hücre içi parazitidir.
E, hücresi yok, organelleri yok. Dolayısıyla sadece genetik yapısı vardır. O da ya D N A'dır ya da R N A'dır. Kendi başına çoğalamaz. Dolayısıyla zorunlu hücre içi parazitidir. Girdiği hücrenin nükleik asitlerinin, nükleotitlerini kullanarak kendi kopyasını çıkarır. E, protein sentezinde üretilen proteini kullanarak da protein kılıf oluşur. E, bu şekilde zorunlu hücre içi parazitidir. Dolayısıyla hangisi söylenemez diyor. Ve bir de burada bakın bir şey söylüyor. E, ki derslerde de söylüyoruz. Mesela kızamık virüsü sadece deride olur, e, içte olmaz. Yani her virüs belli bir bölgede yaşar. Her yerde, her hücrede çoğalamaz. Şimdi burada A şıkkında e, A T P üretemez diyor. Evet, hiçbir şey üretemez. Protein sentezleme, sentezlenmez diyor. Evet. R N A taşıyan virüsler çok hızlı değişime uğrar. Çünkü R N A D N A'ya bağlı olarak üretildiği için çok daha hızlı değişime uğrar. Doğru. Enfekte ettiği hücrenin enzim sistemlerini kullanarak kalıtım materyalini çoğaltabilir. Evet, öyle oluyor. Her hücre içinde çoğalabilir diyor. Hayır, her hücre içinde çoğalamaz. Yani bir enzim sadece belli bir hücrede çoğalır. Başka bir yerde çoğalamaz. Tamam. E, o yüzden e, yanlış olan E şıkkı. Evet gençler, on yedinci soru e, ekoloji ile ilgili bir soru. E, Drakula e, denilen bir e, uzun antenli böcek var. Diğer bir adıyla kokarca böceği. üç yüzden fazla bitkiye zarar veriyor. İstilacı bir böcek. Larva ve ergenleri fidanlarda kısa sürede, e, ağaçlarda ise zaman içinde ölüme yol açıyor. Ülkemizde özellikle Karadeniz bölgesinde fındık bahçelerinde, ki televizyonlara da çıkmıştı bu, zarar veren haşere ile biyolojik mücadele yapılmaktadır. İthal edilen samuray arı e, kullanılarak e, o böceği öldürüyor. Yani düşmanı düşmana kırdırma gibi biyolojik mücadele ediyoruz. Şimdi e, bu mücadele sonucu aşağıdakilerden hangilerinin sağlandığı söylenir, söylenebilir diyor. Şimdi ilaç kalıntılarının zararlı etkisi oluşmaz. Eğer bu e, samuray arıyı kullanmazsak bu böceği öldürmek için ilaç kullanmamız lazım. O zaman ne olur? İlaçlar kalıntıları zarar verebilir. E, hatta yararlı böcekler, diğer böcekler falan da ölebilir. E, dolayısıyla ne olur bu durumda da? Yararlı böcekler öldüğü için tozlaşmayı da falan etkileyecek, ürünü azaltır. İlaç kalıntılarının zararlı etkileri oluşmaz. Evet, doğru, oluşmaz. Yararlı böcekler ölmez. Evet, ölmez. Ürün çeşitliliği azalır diyor. Azalmaz. Çünkü böcekleri, yararlı böcekleri öldürmediği için ürün çeşitliliği azalmaz. Dolayısıyla üç yanlış, bir ve iki doğru. Yani cevabımız Diyarbakır gençler. Evet gençler, on sekizinci soruda e, maya mantarlarının gelişmesinde çevre koşullarının etkisini araştırmak amacıyla yapılan deneyde E, maya mantarları normal bir besin ortamında, bir de mantar öldürücü kimyasal olan bir besin ortamında gelişmeye bırakılmış. Mikroskop altında hücre döngüsü e, inceleniyor ve aşağıdaki sonuçlar elde ediliyor. Şimdi bu tip sorularda böyle e, gençler bizim şey yapar, yani korkar böyle sorulardan. Uuu, bir sürü veri var, orada var, burada var falan diye ama gençler e, daha kolay aslında bu tip sorular. Zor gibi görünüyor, çoğu okumuyor veya vazgeçiyor. Ee, bakın burada e, normal besi ortamı ve e, işte o mantar öldürücü ortamda, kimyasal ortamda bırakıldığında interfaz evresinin çok uzun sürdüğünü, diğerlerinde ise e, azaldığı görülüyor. Şimdi burada e, şey diyor, yani soru zor gibi görünüyor ama çok kolay. Buna göre aşağıdakiler hangisine ulaşılmaz diyor bu. Maya mantarının e, mitoz aktivitesi içeren e, ortamda yavaşlamıştır diyor. Evet. Ortam sıcaklığındaki artışta da aynı sonuca ulaşılmasına neden olur diyor. Hayır, bununla ilgili bir veri yok burada. Yani sıcaklık e, değişken değil burada. Sıcaklık ele alınmıyor. Sıcaklıkla ilgili bir veri yok. Hemen buraya ulaşamayız yani buna. Bu sonuca ulaşamayız. Yani cevabımız Bursa. E, ilave edilen ortamda e, interfaz evresi daha uzun sürmüştür. Evet, görüyor zaten. E, daha uzun sürmüştür. Yapılan deneyde e, bağımsız değişken olarak kullanılmıştır. Evet, bu bağımsız değişken. Yani normalde bu kadar ama şu değişkende bu kadar oluyor. Yani bunun etkisini e, bu mantar öldürücü kimyasal maddenin etkisi bu değişkendir. Bundan nasıl bir sonuç veriliyor? Doğru. Kontrollü deneydir işte bu gençler. Kontrol grubu normal besindir. Evet, bu normal besin kontrol grubudur. Yani bu normalde böyle olur ama bak bunu böyle yapınca böyle olur diye e, bu değişkendir. Dolayısıyla zaten Bursa olduğunu e, söylemiştim. Gençler on dokuzuncu soruda e, aşağıda verilen e, tüplerin e, her birine işte sırayla D N A, R N A, e, protein, A T P ve yağ konuyor. E, büyük moleküller. E, ve e, içlerine de bunları sindiren, e, hidroliz eden e, enzim atılıyor. Yalnız gençler bakın, e, neye kadar e, dönüşüyor? Burada tam bir bilgi yok. Mesela ben bununla ilgili soru hazırladığım zaman şöyle söylüyorum. Mesela D N A, R N A'yı parçalayacak, nükleotitlerine ayrılacak. Nükleotitler de e, kendisini oluşturan e, şekere, fosfata, asite dönüşecekti. Şimdi burada öyle tam bir ibare yok. Dolayısıyla biz tamamen böyle yapı taşlarına ayrılıyormuş gibi. Yani iki aşamalı olanlar iki aşamalı. Mesela protein hidroliz edilirse amino asite dönüşecek. Tabii o da polipeptit, peptit şeklinde ama en son amino asite dönüşecek. R N A, D N A nükleotitlere dönüşür. Ondan sonra da şeker, işte fosfat e, falan dönüşecek. A T P yine aynı. E, yağ da yağ asidi, gliserin e, gibi yapılara dönüşecek.
Şimdi büyütelim. Tüplerde meydana gelen değişimle ilgili aşağıdaki hangisi söylenemez diyor. Ester bağı sadece beşinci tüpte e, yıkılır diyor. Yani ester bağı parçalanır. Şimdi gençler ester bağı tamam e, yağı oluşturan yağ asidi ve gliserinler arasında vardır. Ama A T P'de de vardır. Ester bağı D N A'da da vardır, R N A'da da vardır. Değil mi? E, nedir? Bu e, şekerle e, azotlu baz arasında ester bağı vardır. Hatta D N A, R N A'da alt alta nükleotitlerde fosfodiester bağı da vardır. Dolayısıyla yanlış olan bu. Ama diğerlerine de bakalım. Üçüncü deney tüpünde peptit bağları yıkılır diyor. Evet, proteini, e, amino asitleri birbirine bağlayan ve protein oluşturan peptit bağı yıkılır. Doğru. dört ve beşinci tüpte fosfat molekülleri oluşur diyor. Şimdi mesela e, dördüncüde fosfat molekülü oluşur ama yağ demiş burada. Aslında yağda fosfat yok ama bunu lipid olarak e, algıladık ve bazı e, yağ türevlerinde var. E, dolayısıyla lipid demesi lazımdı. E, fosfat molekülleri oluşur. Evet oluşur. Yani e, yağ nötral yağda oluşmaz ama bazı yağ türevlerinde oluştuğu için bunda oluşur diyoruz. Birinci ve ikinci deney tüpünde beş karbonlu şekerler oluşur. Evet, çünkü D N A, R N A nükleotitlerin ayrıldığı zaman nükleotitler de e, kendisini oluşturan e, beş karbonlu şeker, pentoz dediğimiz deoksiriboz ve riboz ayrılır. Bu da oluşur. Birinci ve ikinci deney tüpünde amino asitlere rastlanmaz. Evet, amino asit sadece proteinlerin e, yapı taşıdır. D N A ve R N A'nın yapısında bulunmaz. Dolayısıyla cevabımız e, A şıkkı. Evet gençler, yirminci ve sonuncu T Y T sorumuz. E, hücre e, var burada modeli. Burada numaralandırmış büyütelim e, yapılar var. Bununla ilgili sorular var. Şimdi gençler bir numaralı yapılar kloroplast, e, dört numaralı yapı mitokondri, üç numaralı yapı e, endoplazmik retikulum, iki numaralı yapı da çekirdek. Şimdi bir ve dört numaralı gösterilen yapılar hücre çekirdeği kontrolünde sayısını artırabilir. Evet, hücreden bağımsız olarak ama hücre kontrolünde artabilir. Kendi D N A, R N A'sı var. Doğru. Mitokondri ve kloroplast. üç numaralı yapı hücre içinde asidik ve bazik tepkimelerin birbirini etkilemeden gerçekleşmesini sağlar. İşte burada biliyorsunuz gençler sentezler yapılır. İşte küçük moleküller yeniden büyük hale gelir. Protein sentezi, karbonhidrat sentezi, yağ sentezi e, yapılır e, endoplazmik retikulumda.
E, C, iki numaralı hücre e, yapının genetik bilgisini içerir diyor. Evet, iki numaralı çekirdek hücrenin genetik bilgisini içeriyor. dört numaralı yapı sadece gece aktiftir diyor. <clears throat> dört numaralı yapı mitokondridir. E, yani solunum yapar. E, sadece geceleyin yapmaz. E, geceleyin, gündüzleyin de yapar e, solunum. Yani gece gündüz solunum yapar. E, şöyle bir durum var. Geceleyin fotosentez yapmadığı için sadece mitokondri çalışır. Ama gündüzleyin hem kloroplast hem mitokondri çalışır. O yüzden dolayı yani sadece geceleyin çalışmaz. Bu ibare yanlıştır. E şıkkı bir numaralı yapı hücre çekirdeğinden farklı genoma sahiptir. Evet gençler, bir ve iki, dört numaralı yapının kendi D N A R N A'sı vardır dedik. Bunlar kendi e, özellikleriyle ilgilidir. E, yani özel, kendi içinde özel cumhuriyet gibidir bunlar. Evet, e, bu da e, doğrudur. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı.